Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle turşu yapmak istedim. Orta boy bir lahana aldım. İki baş sarımsak. Burada da renkli havuncumuz. Şimdi bunları bir güzel doğrayıp yıkayacağım. Daha sonra turşumu yavaş yavaş yapacağım. Burada limon tuzu, tuzundan limon tuzunu da ekleyeceğim. Sirkemizi de hep beraber turşusunu yapacağım. Lahanamızı doğrayayım. Doğradıktan sonra malzemelerini ekleyeyim. Şimdi lahanaları yıkadım, şöyle doğradım. İçerisine bir kilo havuç, havucu da aynen hazır ettim. Havucumuzu da dökelim. İki baş sarımsak. Sarımsaklarımızı da şöyle doğrayalım. Sarımsaklarımın gerisini sonra doğrayıp.
Tuzu vereyim mi?
Ha?
Tuzu.
Tuz burada. Hani tuzunu nereye götürdü kız Berkay? Ha, karşıda.
Tuz orada.
Yok, şu tuzla yapacağım. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı kadar limon tuzu. Ne kadar iyiymiş o da.
Çok, çok değil mi anne o?
Heh, tamam. Limon tuzu, iki su bardağı sirke. iki su bardağı sirkemizi ekleyelim. Kaya tuzu. Şimdi şöyle iki avucumda
Bu sabah olacak değil mi?
bunu şimdi karıştıralım. Hemen bidona koymuyoruz. Bekleyecek. Beklediği zaman bu solar, küçülür. Daha sonra bidonumuza koyacağız. Şu kalan sarımsaklarımı da şimdi yaparım.
Anne.
Onları da yapayım istersen.
Durmuyorlar.
Uzun sürmesin diye acele ettim.
Berkay. Berkay.
Şöyle iki baş sarımsak.
Bir dakika geliyor. Berkay. Berkay. Bana bakın. Bana bakın. Şşt.
Onlara sünger götür de sünger al.
Dur.
Al çocuğunu al ya.
Tamam oturun.
Bir şey yapıyorsun.
Bunu böyle iyice ovalayalım. Bu yapraklar simsiyah olur. üç dört saat böyle bekledikten sonra bidonumuza koyarız. Sabah yapmış olsak akşama bidona koyarız. Havuncumuzu bir kilo koydum.
Anne. Hadi Berkay eli kalır Yusuf.
Tamam. Şimdi yapmış olduğum turşunun ağzını kapatayım. bir iki saat beklesin. Daha sonra bidonumuza koyarız. Yapmış olduğum lahana turşusunun içerisine bir tane şöyle karnabahar aldım geldim. Şimdi bu karnabaharları güzel güzel şöyle ayıracağım, yıkadım. Ondan sonra yapmış olduğum turşunun içerisine bunları karıştıracağım. Karnabaharlı olmasını istediler. Şöyle tek tek açalım.
Yapmış olduğum turşunun içerisine lahana, karnabaharı da aktardım. Şimdi bunu beraber şöyle karıştırayım. Biraz karnabaharla beklesin. Daha sonra bidona koyacağım. Karnabahar yoktu. Gittim aldım. Böyle beraber. Karnabahar da içinde güzel oluyor. Süs biberi de koyabilirsiniz turşu. Acı olur diye ben süs biberi koymuyorum. Çocuklar yiyor. Şimdi bu karnabaharla beraber biraz şöyle beklesin. Daha sonra bunu ben bidona koyacağım. Karnabahar da havuçların rengini alsın. Ağzını kapatayım. Biraz beklesin. Bidona koyarken görüşürüz. Lahanam, karnabaharım biraz bekledi. Şöyle sizlere göstereyim. Şimdi bunu bidonuma yavaş yavaş bidona dolduracağım. Bir hafta bekledikten sonra çok güzel olur. Geçen yaptım. Bir bidonu hemen yediler. Suyu da şalgam suyu gibi oldu.
Babam geldi.
Kes. O mu şey yapalım?
Tam alacak herhalde.
Ha. Şöyle önce karnabaharları koyak. Çocuklar çok seviyor bunu. Biber turşusu da yaptım. Bunu daha çok seviyorlar. Acurumuz da var her şeyde. Onu bir gün getirtirek.
Babama bakayım mı?
Yani bir tane kepçe ver hele. Suyunu doldurayım da.
Şu olur mu?
Şimdi suyunu da şöyle ekleyelim. Tuzu, eşkisi çok güzel olmuş. Koydum şöyle tam bir şey geldi kanavuz. Ağzına şöyle bunu koyalım.
Elinle koysana şimdi delersin.
Şöyle bastıralım. Ağzını kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Turşumuz olunca yeriz. Hadi hoşça kalın. Hepinizin kandili mübarek olsun. Allah nice yıllara nasip etsin Rabbim.